Evet, gelelim benim için arkadaşlık uygulamalarının nirvanası olan uygulamaya. Yanlış duymadınız, bu uygulama benim için arkadaşlık uygulamalarının nirvanasıdır. Ne Tinder, ne Bumble, ne başka bir şey. Bu uygulama arkadaşlar. Eğer sizin niyetiniz ya ben 3-5 kızla flörtleşeyim, onlarla sohbet edeyim değilse, ki bu uygulamada da buna imkan var. Yani yapabiliyorsunuz. Ama ya temel olarak birader ben keyif almak istiyorum, biraz güzel vakit geçirmek istiyorum diyorsanız bu uygulamayı tek geçerim. Bu videoyu izleyin. Ardından gidin bu uygulamayı indirin, kayıt olun, bir yarım saat hak tanıyın, güzel sohbet edin, toksikleşmeyin. Ardından gelin. Önce kanala abone olun, daha sonra yorumlarınızı yazın arkadaşlar ki başkaları da faydalanabilsin. Her neyse, uygulamaya giriyoruz, çok konuştum. Daha sonra kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra sizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu uygulama bir sesli konuşma uygulaması arkadaşlar. Sesli arama uygulaması. Dolayısıyla buradan arama yapıyorsunuz. Rastgele karşınıza kişiler çıkıyor. Kız erkek karışık. Yine aynı şekilde burada kanallar var. Bu kanalların arasında